dört Eylül iki bin yirmi Cuma, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi, dokuz Eylül iki bin yirmi Çarşamba, üç Eylül iki bin yirmi Perşembe, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi Cuma, yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi, yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi. Ben Oktan Erdikmen, ben Oktan Erdikmen, ben Oktan Erdikmen, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz.
Girizgahı ile her akşam sunduğu haberlerdeki içtenliğini, Ege'nin sıcaklığını soğuk Avrupa günlerinde evimize getiren gazeteci yazar Oktan Erdikmen, Kırım Türk'ü bir babanın, Makedon göçmeni bir annenin oğlu olarak bin dokuz yüz seksen dört yılında Merzifon'da doğdu. Çocukluk yılları dokuz yaşında ailesiyle birlikte taşındığı İzmir Bornova'da geçti. İzmir'in aydınlığı, çağdaşlığı, Atatürk sevgisi daha küçük yaşlarda iliklerine işledi. İzmirli olunur da Karşıyaka Göztepe ikilemi yaşanmaz mı? Karşıyakalı olan abisine inat Göztepe'li oldu. Ama hiçbir zaman abisi kadar futbola tutkulu olmadı. Onun tutkusu, derdi, tasası başkaydı. İzmir Atatürk Lisesi'nin ardından yolu İstanbul'a düştü. İstanbul Bilgi Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünü burslu olarak bitirdi. Aynı üniversiteden Avrupa Etütleri Yüksek Lisans Diploması aldı. Üniversite yıllarında Atatürkçü Düşünce Kulübü'nün başkanlığını ve Mezunlar Derneği'nin genel sekreterliğini yaptı.
Atatürk büyük bir devlet adamı, dahi bir komutan, olağanüstü bir devrimciydi. Ama hepsinden önemlisi iyi bir insandı.
iki bin on yılında üniversite tarafından burslu olarak Almanya'ya gönderildi ve Frankfurt Johann Wolfgang Goethe Üniversitesi'nde Uluslararası Ekonomi ve Ekonomi Politikası Yüksek Lisans programını bitirdi. Bir süre araştırma asistanı olarak görev yaptığı Frankfurt Üniversitesi'nde siyasal ekonomi alanında yazdığı doktora tezi, kapitalizmin gelişiminde aile holdinglerinin rolü üzerine oldu. Üniversite yıllarından itibaren çeşitli yayın organlarında muhabir ve editör olarak çalıştı. Uzun yıllar İstanbul'da Ulusal Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin dergisinde editörlük yaptı. Almanya'ya taşındıktan sonra Post gazetesinde muhabir ve editör olarak görev yaptı. iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında Halk T V'nin Almanya temsilciliğini yürüttü. Bu süre zarfında Avrupa'dan haberlerin ve söyleşilerin yer aldığı Söz Avrupa'da programını hazırlayıp sundu. Bugünlerde YouTube Oktan Erdikmen kanalı için düzenli olarak günlük haber özetleri, YouTube Avrupa'dan kanalı içinse röportajlar ve özel videolar hazırlıyor. Almanya ve Avrupa gündemine ilişkin yazıları ise Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanıyor. Kitap olarak yayımlanan tezlerinin yanı sıra iki bin on dokuz yılında Halk Kitabevi'nden çıkan Gurbetçileri Anlama Kılavuzu adlı bir kitabı ve iki bin on iki yılında Türkçe ve İngilizce olarak basılan Türkiye'nin ilk şehir plancısı Aaron Angel adlı bir biyografi çalışması bulunmaktadır.
Takipçilerinin ünlü aktör Matt Damon'a benzettiği Oktan Erdikmen, YouTube kanalına yüklediği günlük videoların sonunda anlattığı hikayeler, özlü sözler ve şiirler ile izleyenlerinin gönlünü fethetmeye devam ediyor.
Geride kaldı. Güneşin etrafında bir kere daha döndü dünya. Her yıl başında Nazım'ın o muhteşem şiirini hatırlarım. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez. Mikroskobik bir zaman. Bana sorarsanız on senesi ömrümün.
Bizler de bu başarılı gazeteciyi Münih Kitap Kulübü'nde ağırlamaktan büyük keyif duyuyor ve hoş geldiniz diyoruz.